Herkese merhaba arkadaşlar, Kafadar Semt'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Unturned'de ikinci bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki bölümde ölmüştük. Ben de direkt bu odanın içine geldim arkadaşlar video bittikten sonra. Şimdi bu odadan devam edeceğiz. Şu hastane olması lazım. Bakın doktor yazıyor. Şunu alıyoruz. Bandaj alalım. Oyun güncellendi demiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Onları almayalım. İşimize tabletler. Bunları alalım. Yeni şeyin de arkadaşlar güncellendi olduğu için böyle elimize alıyoruz adamın üstüne. Tabii başka yöntem var mıdır bilmiyorum. Şu anda hastane, oho, hastanede bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. Şu an aldığım, bakın silah mermisi var mı, hemen onu da bakalım. Şöyle. Evet, 3 tane var. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Biz iyileştik <laughs> arkadaşlar. Şöyle silah varken nasıl alacağız? Bakın. Bunu alıyor, bunu niye almıyor? Bu başka şey o zaman, aynen. O zaman şöyle biz elimize bir tablet alalım. Suyumuz gitti. Galiba radyasyon çoğalıyor. Anladık da. Abi bir sürü zombi var. Bunlar ne şey ya? Ananı. Şimdi hepsi gelecek arkadaşlar. En iyisi arabaya. Biraz ses arkadaşlar fazla. Onun için özür dilerim. Yani fazla olabilir. Yani gördüğünüz gibi arabayla eziyorum. Daha kolay oluyor benim için. Şöyle mesela şunu şöyle ezelim. Arkadaşlar biraz geliştikten sonra ben evler falan yapmaya başlayacağız. Zaten bu kaç bölüm sürer onu bilmiyorum. Pek sürdürmeyeceğim arkadaşlar. Bunun şeyini başka oyunlar oynayacağız. Eyvah. Aa bak git. Hayır, mermi kalmadı. Araba kaynıyor da.
Abi ayı zombi oldu mu kötü oluyor ya. Benim polis arabası hızlı arkadaşlar, göründüğü gibi. Of, kötü. Şu yoldan devam ediyor. Yollar da arkadaşlar güzel güncellendiği için. Bunu Steam'den bedava indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Üye olmanız lazım. Bir de tek indirmeniz lazım bir de. Bu karakterde siz yapıyorsunuz. Sağ mı gitsem? Hadi tünele gidelim. Evet. Bura asker yeri olması lazım. Evet. Hop. Böyle. Eyvah. Araba yanıyor da. Şunu yere atalım. Ay, o ne? Aa, sis bombası. Ben araba iyileştirici sandım ya. Vay. Oh, iyi oldu. Çanta mı? Oo. Bekle. Aynen çanta. En büyük çanta olması lazım. Şu dikenli telimizi alalım. Ama şimdilik bence kullanmayalım. Şöyle elimizi şunu alalım da. Hadi. Of. Ah. Of of of, hayır hayır hayır. Hayır ya. Arkadaş eşya gitti ya. Unturned oynamayacağım ben. Of ya abi, Unturned çok şey olmuş ya, zombiler bayağı iyi olmuş. Hani gelişmiş zombiler. Abi direkt çok hızlı koşuyorlar, bir de öldürüyorlar hemen ya. Önceden arabanın üstüne kaçardık. Oraya da çıkıyorlar. Hayvan herifler. Gel çiftliğe girelim. Ok almayacağım. Şapkamızı takalım. Üstümüzü giyelim. Zombiye benzedim.
Şöyle her taraf bakalım. Hep aynı. Pantolon. Tek arabaya binip kaçacağım. Tabii şu evlere bak. Nasıl? Oho. Tohum ekebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Daha demek ki büyük ihtimal tohumdu. Şuradan gitmeyeceğiz. Zombileri ben ilk bir arabayla... Arabanın sesi biraz fazla arkadaşlar. Yine özür dilerim. Zombileri ben arabayla bir halledeyim diyecektim, kaçırdım. Sıra sıra gelin. Acele yok. Şuradan bir U dönüşü. Tabi araba dönmüyor. Hop, gel koçum. Sen de gel. Sen gelemedin. Şu ağaçtan bir daha U dönüş yapalım ki zombiler yakalamasın arkadaşlar. Hop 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 hop. Ha, Unturned zorlaştığı için sevmedim Unturned'i ya. Önceden güzeldi de. Arkadaşlar bu belki Unturned oynamam artık. Bu ne ya? Of. Isıramadı salak. Çıkıyorlar abi. Çok akıllılar ya. Onalı. Allahu Ekber. Ay. Bas gaza. Abi Unturned oynamayacağım ben ya. Çok zor. Şöyle. Hop. Arkadaşlar bundan sonra belki Mount and Blades, belki bileniniz vardır. Mount and Blades oynayacağım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle oynamayı hileli oynayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oh. Son kez. Allah. Abi hiçbir insan kalmaz mı?
Hop küt, hop küt. Oha. Abi ağacı kırdım. Oha. Ağaç git. Ağacı kırılıyormuş ya. Bakın gidilmiyor. Çıkamıyorlarmış araba. Gidin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. <sighs> Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu zombi artık Unturned oynamayabilirim. Öbür videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı da yazın. Ben cevaplarım. Hoşçakalın.